O öbür kaç.
Fatih Selim, yavru tavşan kaçıyor. Bu sarı tavşan çok yaramaz biliyor musun? Hemen kaçıyor ya. Bu kahverengi de kocaman bir şey olmuş. Sen çok kocaman oldun ya, büyüdün mü sen?
Pamuk bu da pamuk.
Bak bak bak, Fatih Selim'in küçücük tavşanlarına bakın çocuklar, ne kadar tatlılar.
Açık onda büyük oldu.
Evet annem, çok büyük oldular.
Açık mama.
Minik tavşanlar kaçmayın sakın, abiniz sizi uyutacak şimdi. Hadi nenni yapacağız. E, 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 e yapacağız. Neden kaçıyorsunuz? Fatih Selim bunlar uyumak istemiyor galiba. Hepsi saklanıyor, gördün mü? Kaçıyorlar yaramazlar. Oy abisi onları çok seviyormuş. Onları uyutmamız lazım. Ne yapsak acaba?
Bir tanesi koltuğun altına gidiyor.
Acaba ne yapsak da uyutsak onları? Dur, ayağımızda mı sallasak acaba? Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Dur. Çocuklar gördünüz mü? Fatih Selim tavşanlarımızı besliyor. Onlara maydanoz yediriyoruz.
A beni Bu?
Seni öptü evet anneciğim. Yeterince yedi galiba. Artık yemek istemiyor bence.
O ye.
Bak baban da buradaydı. Aa, yiyormuş evet. Çok acıkmış bu tavşancık. Burada da bak bir tane var. O da yemeklerini yiyor. Bak buraya da kafesin içine koyduk iki tanesini. Çünkü onlar çok yaramazlar. Hep kaçtılar her yere. Onları oraya koyduk. Şimdi annesinin yanına gidecekler artık. Gitme zamanı geldi. Tavşancıklar hadi bakalım yuvanıza gidin artık. Ay kaç, gitmek istemiyor. Bak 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 nasıl kaçıyor. Yaramaz seni. Kaçma, gel buraya, evine gideceksin, sakın kaçma. Çok tatlısınız. Bal gibiler, bal bal bal. Bak şunun güzelliğine bak bak.
Hadi getir babacığım onu da.
Bir tane kaldı. O da hala yemeğini bitirmemiş. Fatih Selim bırak anneciğim, artık yemek yemesin.
Bu çok acı.
Yemek yemek istemiyormuş anneciğim. <laughs> Fatih Selim zorla yediriyor bütün yemekleri.
Baksana buradaki maydanozlarımız sıraladılar.
<laughs> Annem doymuş bak, gidiyor artık, gitmek istiyor. Hadi vedalaş onunla anneciğim, artık gidecek. Annesi onu çok özlemiş, tamam mı? Oo, kıyamam sana. Tamam.
Hadi gönder bu tarafa babacığım.
Dur ben alayım bir kerecik elime. Gel bakalım. Sen ne kadar güzel ve şirin bir şeysin. Hadi bakalım, hoşça kal. Annenin yanına gidebilirsin artık.
Bana
Bakalım, dur babana vereyim anneciğim. Ben tek elimle koyamayabilirim belki. Üzülmesin koyarken.
Ben koy.
Dur anneciğim bakayım. Evet, bakın çocuklar, altı tane küçük tavşan. Şimdi evine gidiyor artık. Annelerini çok özlemişler çünkü. Fatih Selim abisiyle çok güzel vakit geçirdiler.
Hala maydanozları yiyorlar.
Eğlendiler, mutlu mutlu oynadılar. Sonra biz onları ayağımızda salladık, sevdik. Çok güzeldi değil mi annem? Hadi onları götür.
Bak bunda uzakak.
Gel hadi götürelim mi annelerinin yanına?
Bak onda uzakak var.
Evet. Hadi tut anneciğim kafesi. Götürelim annelerinin yanına gidelim hadi. Kaldır bakalım. Hadi götür kapıya doğru.
Aa, koko.
Tut. Babası, baban da yardım etsin sana. Hadi beraber götürün.
Koko öbür.
Korktu mu?
Hadi bakalım artık eve gitme zamanı.
Hazır var.
Bakın tavşanlarımızı annelerinin yanına götürüyoruz. Çünkü annelerini çok özlemişler. Onlar daha yavru. Annelerinin yanında olmaları lazım. Bu kadar oyun yeter. Tavşanlarımızı, yavrularını annelerinin yanına götürüyoruz çocuklar. Bakın beraber yavaş yavaş götürün, tamam mı? Bakın yavrular geliyor. Ah, baba tavşan nasıl bekliyor bak.
Merakla bekliyor.
Merakla yavrularını arıyormuş bence. Onu çok merak etmiş. Nerede benim yavrularım, nerede benim yavrularım demiş. Şimdi anne tavşan bakalım ne yapacak? Belki de bize çok kızmıştır, biliyor musun? Yavrularım nerede diye düşünüyor herhalde. Bakın senin yavrularını getirdik. Hiç merak etme.
Bak salıyoruz şimdi içeriye.
Bak oradalar, hiç korkma.
Ben de.
Dur anneciğim, baban koysun. Sen alamazsın anneciğim. Bakayım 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 annesi ne yapıyor? Mama yiyormuş annesi. Oo canım benim. Hadi bakalım. Git bakalım sen de, evet.
Aa. Kate.
Bir tane daha geldi.
Su akıllı.
Sonra kaç tane kaldı? İki, iki tane kaldı. Onu da koyduk. Evet.
Ver babacığım.
Bir tane de sarı kaldı.
Hoppa açık. Evet bitti.
Sarıyı da yerine koyduk. Ve kafesimizin kapağını kapatalım şimdi.
Sen
Tamam. Anne tavşan çok mutlu oldu galiba.
bastır kapat.
Değil mi? Hiç merak etme, çocuklarına hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Seni çok seviyoruz. Baba tavşana da bir merhaba diyelim. Baba tavşan merhaba. Yavruların geldi. Hiç merak etme, tamam mı? Hadi hoşça kal. Seni çok seviyoruz. Bay bay de bakayım anneciğim ona.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere.
O da sana bay bay yapıyor babacığım.
Seni çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.